Devraldıkları kasalar boş, gırtlağa kadar borç çıktı. İktidar yolunda CHP belediyeciliği çalıştayına katılan yeni başkanlar hesapsız harcamalara tepki gösterdi.
Ama şunu söyleyeyim, maalesef hesapsız bir çalışma var ortada benim gördüğüm kadarıyla. Daha dün devraldık şirketleri. Önümüzdeki haftanın sonuna doğru da Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin devraldığımız tabloyu paylaştığım zaman bakalım vatandaşlarımızın tepkisi ne olacak merak ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Kütahya Belediyesi'nin borçları kısa vadeli ve uzun vadeli olarak biz açıkladık. 1 milyar 700 milyon TL gibi bir borç var ama bunun 1 milyar TL'si kısa vade, yani bir yıla kadar ödemesinin yapılması gerekli olan borçlardır. Bu borç yükünün kısa vadede bir seçim kazanmak amacıyla yapılmış olan yatırımlardan kaynaklandığı çok net bir şekilde görülmektedir.
Genel merkezimizin yaptığı sunumlarda da belediyelerin bir de belli periyotlarda denetleneceği ifade edildi. Bence bu da çok doğru bir yaklaşım. Yani sanki bir Sayıştay denetlemesi gibi, sanki bir mülkiye müfettişi denetimi gibi eğer bir denetim kontrol mekanizması kurulursa o zaman hata yapılmayacaktır. Hatta işte o bahsettiğim projeler, yani sosyal projeler veya diğer belediye projelerinin de daha çabuk hayata geçmesi sağlanacaktır.